Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir video ile karşınızdayım. Evet arkadaşlar, videoma geçmeden önce kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Evet, abone olmak ücretsizdir hanımlar. Evet, şimdi ben başlıyorum. Evet, şöyle bir modelim var arkadaşlar. Havlu üzerine yaptım. Göstermelik olsun diye böyle güzel. Evet, şimdi ben başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, daha önceden alta bir zürafa gitmiştim arkadaşlar ben. Evet, üç tane de ara boşluk olarak üç tane zürafa bırakıyorum arkadaşlar. Hemen yan tarafa geçiyorum. Geri dönüyorum ipimi batıp ve buraya pırpır daha yapacağım arkadaşlar. Evet, iki tane kirpik yaptım. Daha sonra hemen yandaki zürafaya geçiş yaptım. Daha sonra hemen yanındakine geçiyorum arkadaşlar. Ve içine batıp geri dönüyorum. Daha sonra en son yaptığım kirpiğin içine battım. Ve yukarı çıktım. Evet, tekrardan buraya iki tane daha kirpik oluşturuyorum arkadaşlar. Ve aşağı indim. Aynı şekilde tekrarlayacağım bir daha. Evet arkadaşlar, bu ara çok fazla video atamadım. Küçük bir sağlık problemim vardı arkadaşlar. Ve şimdi kaldığımız yerden bomba gibi devam edeceğiz inşallah. Ve tekrardan en tepeye de iki tane kirpik oluşturuyorum. Evet hanımlar, kanalıma desteklerinizi bekliyorum. bin aboneye tamamlamam gerekiyor. İnşallah desteklerinizle bunu yapacağım. Evet, aşağı indim. Daha sonraki bölüm yine aynı arkadaşlar. üç tane ara veriyoruz. Hemen yan tarafa tekrardan Yine bir pırpır, pırpır dağı yapıyoruz. Evet, şimdi ben e, motifime geçiyorum. Evet hanımlar, şimdi filtekemizi kestim ben başlarını ve bu şekilde bir e, şey kullanıyorum arkadaşlar, motif yapmak için. Evet, ipimi bakın bu üstten verdim hanımlar. Daha sonra bu alttan da geçirdim. on defa doluyorum ipimi. iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz ve on arkadaşlar. on tane doladıktan sonra elimizle sıkalım, gevşetmeyelim. Daha sonra en alttan ipimizi buraya sıkıyoruz. Gördüğünüz gibi iki defa doladım ve sıktım tam ortasından. İyice sıkalım. Ve bu aradaki ipimizi de keselim arkadaşlar. Elimize dolanmasın. Daha sonra yine aynı şekilde buradan geçirip ipimizi alttan geçirdim arkadaşlar, iğnemizi. Daha sonra buraya üç tane kirpik oluşturacağım hanımlar. Evet, bir tanesini yaptım. Gördüğünüz gibi. Daha sonra tekrardan alttan geçirdim iğnemi. Elimizle düzeltelim çünkü burada biraz zor duruyor arkadaşlar. Evet, ikinciyi de geçirdim. Daha sonra bakın ipimi iğnemi alttan geçirdim. İpimi bir defa doladım. Bunu yapması biraz meşakkat çıktı arkadaşlar. Bir şey olmaz. Zaten yapmıştık. Gördüğünüz gibi. Ve hemen buradaki, evet arkadaşlar, buraya tam ortadaki kirpiğe batıyorum arkadaşlar. Sabitliyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi tamamen sabitlemiş olduk. Evet arkadaşlar, ben tamamladım gülümü. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.